Hayırlı uğurlu olsun Ortaca.
Ortaca Belediyesi'ni iki bin on dokuz otuz bir Mart seçimlerinde aldığımız zaman maalesef ama maalesef iflası açıklanmayan bir belediye almıştık. Fakat bunların arkasına sığınmadık. Bunların arkasına mazeret üretmedik. Var gücümüzle bütün çalışma arkadaşlarım, belediye çalışan arkadaşlarımla beraber gece gündüz çalışarak sizlere eser üretmek için elimizden geleni yaptık. Öncelikle yüzme havuzumuz. Sevgili Ortacalılar, e, şu anda belki yüzme havuzumuzu ne kadar değerli olduğunu on sene sonra anlayacaksınız. Bodrum katında fitness salonu olan, karate antrenman sahası, okçuluk antrenman sahası, güreş antrenman sahası ve saunası olan ve uluslararası maçların yapılabileceği bir havuz hale getirdik. İnşallah beş on yıl içinde buradan Türkiye şampiyonları çıkardığımız zaman bu gençliğimize neler yaptığımızı göreceksiniz.
Ortaca, Ortaca eller havaya hareket ediyoruz. Şimdi seni dağda ceylan gibi, seni bağda bir gül gibi gördüğümde sevdim. Seni dağda ceylan gibi, gibi, adam gibi, adam gibi, adam gibi sever. Helal Ortaca. De sevdim. Şimdi ben seversem Mecnun gibi, dağlardan Ferhat gibi, adam gibi, adam gibi. Ay yıldıza aşığım biliyorsun. Durduk yerde bu boy olsun. Boşuna mıydı bunca dert? Bu sevdadan dönen namert.